Japon'un biri Rize'de bir kahveye girmiş ve herkese kafa tutmuş. "Var mı aranızda delikanlı? Varsa çıksın dışarı." Temel kapıya doğru yürümüş. "Çıkıyorum ulan, görelim bakalım erkekliğini." Birkaç dakika sonra Temel ağzı burnu dağılmış bir vaziyette kahveye geri dönmüş. Peşinden de Japon kasılarak içeri girmiş ve kahvedekilere Temel'i göstererek "Ona Toyokumi Usta'nın Katakori tekniğiyle vurdum." Ertesi gün Japon yine gelmiş, yine meydan okuma, yine Temel'den rest. Ve birkaç dakika sonra kapıda yine ağzı burnu dağılmış bir Temel. Ve peşinden kasılarak yaptığı oyunu açıklayan Japon, "Ona Kuyotomi Usta'nın Kihotomi tekniğiyle vurdum." Ertesi gün yine aynı hikaye. Dayak yemekten ayakta duramaz hale gelmiş Temel ve her gün değişik bir stil kullanan Japon. Ona Toyohama Usta'nın Kimanto tekniğiyle vurdum. Ona Atiotoki Usta'nın Kohimato tekniğiyle vurdum derken bu böyle bir hafta devam etmiş. Ve 8. gün Japon yine kahveye gelip yine herkese kafa tutmuş. Japon'un restini gören yine Temel olmuş tabi. Birkaç dakika sonra herkes yine suratı dağılmış bir Temel beklerken bu kez Japon ağız burun dağılmış hoşaf, kanlar içinde kapıda belirmiş. Temel de hemen arkasından girmiş içeriye, Japon'u göstererek "Ona Toyota'nın krikosuyla vurdum" demiş.